User joined your channel.
Başladı maç.
Knife round başladı.
Abi
Beyler başladık, haberiniz olsun.
Bıçakla mı başladı?
Yalnız ben
Bıçakman Ranton olan takım seçiyor.
iki takımı da duyuyorum. Ne iş?
Ben de duyuyorum, o nasıl kapanacak bilmiyorum.
Hoş değil yani. Neyse, knife round başladı gençler. İki taraf da çok temkinli. İlk bıçak darbeleri geldi.
Terörler alacak.
Kendi adamını öldürdü ya. Aha, aha. 3'e 2 kaldılar. 3'e 1.
Tavuk gibi doğradılar
Ve
Counter aldı.
şerefsizi.
counter'lar aldı. Ya şu yani spectator modunda şeyi nasıl kapatacağız Cem?
Dur bir saniye.
Bir fikrim yok onun için.
Abi bilmiyorum, emin değilim ya şu an. Bir de yan taraftan diğer takıma yedek bulmaya çalışıyorum da.
Metu'dan mı olması lazım?
He.
Onlar bizi duyuyor mu ya? Duymuyor değil mi? Duyuyorlar mı bizi? Yok.
Herkes hazır galiba. Başlatıyorum ben.
Bunlar stay mi yazmadı yalnız.
Adamla yazdı yazdılar.
Ha, stay yazmışlar, pardon ben görmemişim.
Yazdılar.
Yazmak zorunda mıyız oğlum?
Ben sanırım mütleyeceğim hepsini tek tek ya. Çünkü adamları duymak istemiyorum.
Yaz oğlum, server'ın şeyleri başlasın.
Terörün müte ya.
Aynen.
<clears throat>
Karşı taraf muhtemelen TS falan kullanıyor da terörler oyun içi konuşuyor.
Hepsi mütte de.
Aynen mütledim.
Maç başladı.
Bakalım terörlerin hareketi ne olacak? Bana ne bir smoke attılar.
Safe oynuyorlar da. Ses yaptılar. Herhalde basarlar bir yere. Bu saatten sonra.
A'dan girecekler gibi duruyor.
Büyük ihtimalle.
Ama Cihat kardeşim de uslu durmuyor. Bananadan rushlıyor arkalarından. Küçük küçük adımlarla. Geri döndü.
Şu an çok sıkıştılar ya. Bayağı bir sıkıştılar yani.
Terörler biraz zor girer ya böyle. Birini indirmeleri lazım.
Ona çabalıyorlar da çok damage yediler ya. Sıkıntılı yani şu an. Aslında geri dönebilirler ya.
Tekrar bir B'ye dönüş var. B'de bir kişi var şu an.
Bence güzel, mantıklı bir hareket.
Onu
Çok mantıklı bir hareket. Ben Barkın'ın düşündüğünü tahmin ediyorum.
<laughs>
Takım arkadaşım olarak.
Ama
Barkın yok kanka takımda. O Elias Thunder Barkın değil.
Değil mi?
Yok.
Zaten verdiler şu an.
tek başına ordu resmen.
5.
Cihat'tan mükemmel savunma 3 kill'le resmen eli tek başına aldı.
Abi yavaş oynamanın sıkıntıları işte. Türkiye'nin genel derdi bu.
Yok ya, ben yavaş oynama taraftarıyım ama ya. Çünkü kim kim vurduya gidiyorsun abi, bazen adam tarıyor mesela, iki tane kafayı yiyorsun, ölüyorsun falan.
Her oynamayı her zaman. Ama işte böyle de çok damage yiyip bombayı ilginç bir tercihle
Öyle pikliyorsan adam gibi pikleyeceksin. Evet, bomba çok geride kaldı.
B'ye giriyorlar herhalde seri.
Bak,
User left your channel.
City'ler bayağı şey oynuyor, temkinli oynuyor. İki tane adam görseler bile A'dan rotate gelmedi hiç.
Oynuyor.
Hatta arkalarından dolanmaya niyetlenebilirler bile.
İçinden çıkacak mı? Çıkmadı. Bir smoke'lar geldi.
Bak dediğim bu.
Abi
Giriyorsan gireceksin tam, yoksa pikleyeceksin sadece.
düşüreceksin işte ya da düşüreceksin bak orada. Bunlar hata işte. Bak güzel geliyorlar da adam düşüremiyorlar. Öyle bir sıkıntıları var ya.
Bakalım üçüncü elde ne yapacaklar.
Full Eco bu eli de sildiler kafalarından bence ya. Oyun çok değişik bir oyun olacak bu ya. Çok merak ettim gerçekten sonucunu.
Crossfire kestin ama değil mi? Mid'deki
Kesiyorum, kesiyorum. Bunları hep izliyorum.
Crossfire. Bunları da öğrenmemiz iyi oluyor tabii. Bizde karşımıza gelebilir bunlar.
Şu an şu an ikinci ekrana geçiyorum. Yayın çekimi çok merak ettim de. İkinci ekrana geçmem lazım.
Dual monitör mü yaptın sen de?
Hı hı. Yayın monitörü olarak plazma kullanmam da gerçekten yobazcı oldu ama.
Biraz abartmışsın canım.
Yok biraz.
Kill alabilecek mi? Alamıyor. 5'e 1 kaldı. Şansı biraz zor. Bombayı kursa bile çok karlı yani. Karşısına çıkacak birazdan. Kaçtı. Hiçbir şekilde rushlama yok bak. B'deki adamlar hala B'de duruyor. Güzel bir headshot'la aldı kill'i. Ama 15 saniyesi kaldı.
Çok temiz bir chatimiz var ama ya gerçekten.
Aynen.
<laughs> Çok aktif.
Ay.
İnsanların takip ettiği bir chat var şu an.
Bu sefer silahları çektiler. Gerçi 3 tane P90 görüyorum. Muhtemelen B'ye girecekler.
Bu elin gitmesi çok sıkıntılı olur ama terörler için. Smoke tercih.
Teker teker düşüyorlar. Çok. Hı hı.
Maçın kaderini görmüş durumdayım şu an benim için.
Ben de.
Gerçekten.
Biraz zor bir maç olacak terörler için. Belki Counter'a geçince birkaç el alırlarsa kurtarabilirler ama
Belki ama
sanmıyorum yani.
Frix ve Elias Thunder'ın bir sprey çalışması lazım abi, onu görüyorum ben.
Bu sefer A deneyecekler gibi duruyor.
Yaklaştılar ama bilmiyorum ne olacak.
Elias Thunder kim?
Hiçbir fikrim yok o konuda.
Barkın.
Ben Barkın diye düşünüyordum.
Benim beyler.
<laughs> Sen buysan sen çık turnuvadan.
Yani sen gerçekten ocak dışısın o zaman kardeşim ya bu saatten sonra.
Aynen. Hesaplarımı yapıyorlar bilirsin. Fake hesaplarımı açıyorlar.
Barkın.
Adam meşhur.
Counter'lar cidden güzel savunuyor ama yani. Bırakmıyorlar sıfır
Birkaç kusurları var bence. Biraz önde savunuyorlar ama muhtemelen de özgüven olduğu için öndeler bu sefer. Yani biraz güveniyorlar kendilerine gibi.
Abi haklı olarak yani P90 güzel bir tercih ama sprey olmadan olmuyor işte.
5-0 oldu skor. İşleri zor.
Bomba kurmadan hala Eko'ya düşmemeleri de enteresan bir şey ya. Gerçekten e-spor grubunuzda 1000 küsür kişi olup yayını 20 kişinin izlemesi harika bir şey ya.
Lafı da yedik.
Yani artık örtülü olarak size bunu söyledim yani.
Ya, Counter oynayan çok yok ki ama.
Ya bu şey değil yani.
Dota maçını kaç kişi izliyordu mesela? Cem?
Ya hiç benim için önemli değil bu.
Bir.
Kaç?
Dota turnuvasını 80 kişi falan izlediydi.
Harbi mi?
He.
Bayağı iyiymiş abi bayağı.
Ama o şey ya, Dota bayağı reklam falan yapıldı. CS kadar reklamı dışarıda da yapıldı reklamı.
Abi terörlerde takım oyunu sıfır, gerçekten sıfır yani. Hiç böyle random giriyorlar yani.
Abi sonuçta bu adamlar terör kim?
Yayında kapının çalması
Unwilling 5.
Ha.
gerçekten güzel bir şey.
Daha ölmeyen 3 adam var Counter'da. Yani 6 el olmuş.
Şu an apartman.
7. ele girdik.
Canın sağlığı. Öpüyorum. Gerçekten harika bir yayıncı oldum. Kapıyı açıp apartman görevlimizle sohbet ediyorum falan. Bunlar cazip şeyler tabii. Bu turnuvanın birincisi takımla bir gösteri maçı ayarlayacağım. Bunu da duyurayım yani.
Yani biz mi?
<laughs> Yani biz de diye.
Yani bizle diyen kimdi?
Ben Cem.
Cem'cim <laughs> üzülme de sonrasında profesyonel oyun kariyerin başlamadan bitmesin.
Bakalım böyle alabilecekler mi? 3'e 4 kaldılar.
<laughs>
Çankayalı olarak söylüyorum, Ankara'nın en iyi counter takımının bizim okuldan olduğunu düşünüyorum.
2'ye 3 kaldı. Ne? Ankara'nın
En iyi counter takımının Çankaya'da olduğunu düşünüyorum.
Hayda.
Bir tane, iki tane oyuncumuz ODTÜ'den olsa da Almanca kurslarını seven oyuncularımız da var tabii. Bırakamıyorlar.
Almanca kursu yüzünden takım mı yıkıyor?
Bir tane var, öyle bir arkadaşımız var.
What?
Onu da getirsen bize.
Laf yemişiz.
Oo, arkadaşımız buradaymış.
Laf yemişiz. İki mikrofonu kapadık hemen.
Kafana göre ya, fark etmez.
Fünf'ün ne olduğunu öğrenebildin mi peki?
Oo fünf.
Kardeşim.
İHB fünf.
Dopke ve Füfke. Abi gerçekten o moral bozukluğuyla maçın kaderini görüyordum ya.
Maçın sonu biraz belli gibi. Ama belli olmaz bakalım.
Ben biraz bekliyorum.
Belki alışamamışlardır. Bir sıkıntı vardır, bir şeydir.
Abi CT sided yani. Şimdi.
CT Sided da 3 kişi daha ölmedi Cem.
Başar bir
Hiç ölmedi.
User in your channel timed out.
scoreboard aç Başar.
Açtım kanka. Al.
User joined your channel.
Oğlum ölmemiş hala.
Süper Online'a katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Ha, buradan da düştün değil mi?
Abi
Demek ki mesele sende.
TS'ye bok atma yaptı.
TS'de değil yani.
Abi seninki fiber mi?
Fiber abi de
İyi ki bende fiber yok o zaman.
Bomba A tarafında düştü. İki adam da B'de.
üzdün ya sen beni şu an. 5 megabayt'ta download yapıyorum oğlum.
Ne yapacaksın abi? Benimki de teselli. <laughs>
Ya bu Süper Online'ın eski Huawei marka modemleri devreye giriyor.
Slightly Mad kardeşim takımı taşırken bir anda sonunculuğa geldi.
Kapattı çünkü.
Abi şu an
Adam
<laughs> Kapattı.
onlar bayağı rahatlar ya Counter'lar.
8'e 0 sonuncu la takımda.
Bu arada Svastika iyi oynuyor beyler bak. Midi iyi tutuyor adam. Allah var.
Yok, o mid tarafını iyi tutuyor zaten CT tarafı.
Tutuyor yani.
Belli ki konuşuyorlar yani karşılıklı.
Terörler de takım oyunu sıfır ya. Yani böyle random koşuyorlar. Girmeye çalışıyorlar bir yerlere. Şu an yayını yapan arkadaşımızın da mavi temayı sevmesini görüyorum.
F- en sevdiğim renk mavidir kardeş.
Onu zaten söylemene gerek yok. Herkes olayın farkında yani.
<laughs>
26 kişi olduğunu anlıyorsun.
Kanka mouse'um mavi. Klavyem mavi. Başka ne mavi? Her şey mavi.
Ankara'nın spora verdiği önemi 26'dan.
Bakayım. Donum bile mavi. Yani açıp gösteremeyeceğim ama donum bile mavi.
Oy, o headshot'ı gördünüz mü?
Hangisi?
Prix'e highlight'ını attı.
Bana daha gelmedi görün.
İsmail de var ya oyun.
3 kişi hala ölmedi. Bak 11. yere girdik. 3 kişi hala hiç ölmedi.
İstikrarlı bir oyun sergiliyorlar ama ya. Terörler.
Şeyler ya.
Farkındalar yani. Hani 10 eli de aynı şekilde verip hala ısrarla devam ediyorlar yani.
Ne denir? Şeye ne diyeceksin Halil? Hiç AWP oynamayanın olmasına. İki tarafta da hiç AWP göremedim daha.
Türkiye kardeşim hoş geldin.
Eğimler çok sağlam oğlum. Ne gerek var AWP'ye?
Yani
Zaten tek atıyorlar.
Bu mu yani? Bu sefer B'ye girdiler mi bakalım?
Türkiye'de yapı var ya.
Cihat tek başına savunuyor. Rotate geldi B'ye. 3 kişi B'de şu an.
Twitch chatte gerçekten bir Aynen. Zaten.
Derken çok geç kaldıkları için giremeyecekler beye.
Baba ne haber falan hani. Sen de mi buradaydın?
Ya
Biz de 27 kişilik bir tarikatız yani.
bizim topluluk kanalında paylaşmadınız mı lan yayını?
Paylaştık. Başarat.
Ben attım ya.
Şeyde attım ya. Esas ana gruba da attım şimdi.
Güzel bir frag geldi ama yeterli değil.
Abi çok ağır bir farkla gerçekten üzücü oldu ya.
16-0 mı geliyor?
Muhtemelen. Neyse, o ölmeyen insanlar öldü 11. elde. Bir tane şu an hiç ölmemiş insan var. Zoniq.
O da inşallah ölecek.
Zoni Zoniuke.
Gerçi belli olmaz ya.
Zoniuke.
Ant'la bizim karşılaşmamız da böyle gidiyordu. Sonra aldık bir altı ellerini.
Ya işte Inferno olduğu için bilmiyorum. Ama 15-0 biterse ilk yarı zor yani. Çok zor.
Ne olacak bilmiyorum ya.
Diğer maç bitti mi diye bir soru geldi Cem bu arada. Benim bir bilgim yok diğer maç hakkında.
Diğer maç oynanıyor abi şu an.
Kaç kaç?
Kaç kaç kardeşim?
Bilmiyorum. Oynanıyor dediğim hani henüz başlamış olabilir de. Bir kişi eksikti çünkü.
Tabii diğer maç daha kaliteli bir serverdan oynandığı için reklamını da yapayım burada yani.
Ama geliyormuş.
Oğlum burası da gayet kaliteli bir server. Ben girdim, 17 pingim vardı.
Kardeşim.
Bu arada bir saniye abi, bir reklam yapmam lazım.
ESL onaylı bir server. Diğer serverımız yani.
Ama
İyi Fikirler Atölyesi'ne buradan server sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz. İnternet sitesi Facebook sayfasını chat'e attım. Beğenebilirsin.
tabii teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Hayır, burada neden benim de reklamım yapılmıyor gerçekten anlamadım.
Senin serverındaki maçı izletmiyoruz çünkü şu an.
Halil <laughs>
Hiç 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 hoş.
Halil Gaming'e buradan teşekkürler.
Bu gerçekten hiç hoş bir şey değil yani.
Senin Halil
Halil Official. Bize server sağlayan Çankaya Üniversitesi'nden değerli kardeşimiz.
Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için kardeşlerim.
Halil'e de teşekkür ederim.
Yayında da bana destek olan. Destek olan.
Çok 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 sağ olun. 27 kişinin izlediği bir aileyiz burada.
<laughs> ne düşmanları oluyor ya.
Hayır, niye dalga geçiyorsun yani?
Çok takıldın sen buraya.
Neden?
Hadi 27 kişiye çok takıldın.
Abi ısrarla onu konuşuyorum.
Aha, AWP. Veldox'un elinde AWP ama el bitti.
Bunu da ikinci elde görebildik sonunda.
Derken aldı birini. Adam 12'ye 0 oynuyor ya Zonique. Zoniuke. Nasıl okunuyorsa artık. Daha çekişmeli maçlar göreceğiz inşallah.
Bizim maçlarda çekişme olmaz.
Bundan
Senin olduğun takımlarda çekişme olmuyor değil mi? Birazcık ezik olduğundan.
Bak hareketlere bak.
sonraki maç şey abi.
Ciddi yayıncı ol ciddi.
Ciddiyim gayet. Dalga geçtim falan mı zannediyorsun?
Başar.
Efendim?
Bundan sonra Orkan'ın maçını yayınlayacağız.
Tamam. Porkan'ın maçını seve seve yayınlarım. Hepsi benim eski takımım.
Aynen.
Neredeyse.
Güzel bir haras döneriz orada onlara.
Aynen. Ben AWP'yi izlemek istiyorum şu an.
Daha çekişmeli bir maç bekliyorum ya.
AWP ne yapıyor? Takım arkadaşının kıçını kesiyor. Neden <laughs> böyle şeyler yapıyor bilmiyorum.
<laughs>
Veldox'ta sıkıntı var. O da öldü. Artık AWP'nin onu çıkıp vurması lazım derken o da öldü.
Lastika with the triple kill.
Svastika iyi oynuyor beyler. Allah adam iyi.
Dastika, Dastika. 14-4-0 skoruyla gönüllerin şampiyonu Zoniuke.
User in your channel timed out.
Aha, Halil gene düştü.
User entered your channel.
13'e 0.
Evet, Swastika AWP almış.
Yıpratıcı bir maç olmuş ya gerçekten. Üzücü yani. Bayağı üzücü bir maç. Bu arada yayını izleyen arkadaşlara söylüyorum. Profesyonel oyuncu olmayı, hayatında böyle bir yola girmeyi düşünenler yakında beni değil, üniversite sayfalarında anketler düzenlenecek hepiniz için.
Halil'i bulun.
O ankete katılırlarsa bu yolda ilerlemek isteyenler, oradan biz iletişime geçeceğiz o arkadaşlarla. Herhangi bir lig kriteri de yok bu yolda. Ona göre takımlar belirlenecek çünkü.
Bu arada bu Unwilling5 kim? Cem. Nickleri bilmiyorum ama belki insanları tanıyorumdur.
Abi takım olarak başladılar abi.
Yok yok. İsimler ne?
İsim.
Tanıyor muyuz yani? Ben tanımıyorum çünkü hiçbirinin nickini. Bilmiyorum.
Bir tanesini gruptan falan görmüşsündür. Egemen.
Ha şey, bizim bölümdeki Egemen mi?
Egemen Gün. Bilmiyorum sizin bölümde mi?
Yok, o değil o zaman. O muydu acaba?
Diğerlerini de tanımıyorum ben de. İsmail hala ölmedi mi abi?
No.
Öldürsüler artık ya.
Adam ölmeden bitirecek galiba oyunu.
Nerede duruyor ki abi bu?
Short.
Boiler'la midi tutuyor. Oh.
Oyu gördünüz mü onu?
Aynen.
Onu gördünüz mü?
Aa.
Derken öldü.
<laughs>
İnanılır gibi değil.
Nazar
Nazar geldi.
Ama ilk elde böylece sonuçlanmış oldu
değdi Bravo.
<laughs> GH yazıyor bir de.
15-0. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çok yıpratıcı ya. Kaç takım katılmıştı turnuvaya?
9.
Ulaş'cığım kapşonuma karışma. Ev soğuk.
Güzel bir rakam aslında.
Üşüyoruz.
Bence de ben 4 takım falan çıkar diyordum. Bayağı solo başvuru 25 kişi başvurdu.
Ödülü ne turnuvanın?
Ödül yok.
Ödül yok. Öyle boş boş oynuyorlar yani.
Öldürüyor.
Aynen öyle.
Koca
İlk turnuva oğlum.
buradan
En can alıcı noktadan vurdu.
User in your channel timed out.
Bence Can bıçağını hediye eder takıma.
Veya Halil
Kazanan takıma.
Tabii canım.
vurduktan sonra düşüyor.
Bakalım terörlerin taktiği ne olacak? Counter'lar tutabilecek mi?
Utkan duymadım sanma kardeşim.
Neden cevap vermedin peki?
Çünkü <laughs> işim var.
Başkan sen değil misin? Reis değil misin?
İlk kill'i aldılar.
User.
İkinci kill de geldi.
yine bir terslik olmaz.
A'ya giriyorlar. A'da 4'e 1 şu an. Bir kişi de B'den arkalarından rotate edecek kişiyi tutuyor.
İmkansız ya.
Muhtemelen oyunun sonunu görmüş olduk böylece.
İmkansız. Yani.
Bomba kuruldu.
Oyun cidden kötü ya.
4'e 2 kaldı. Bıçak geliyor. Gelmedi. Bıçaklattırmadı kendini Elias. Elias. Ama oyunun sonu böylece gelmiş oldu. 16'ya 0'lık skorla takım 1 Unwilling5'ı yendi. Elinize sağlık.
Aynen.
Yenenleri de tebrik ediyoruz buradan. Oo. 3 de kutu düştü. Kaliteli server. <laughs>
<laughs>